Mutfaktan başlayacağız dedik ve yağlı mutfağımıza girdik. Bahar tam tamına 4 saatim var. Planlama olarak süreleri bölüştürdün mü yerlere?
Mutfağı 2 saat kafadan bölüyorum.
Kesin 2 saat. Tamam.
Oturma odasında da 1,5 saat ya da 1 saat.
1,5 dedin. Yarım saatte banyo. Okey. Nereden başlayacaksın burada?
Dolapların üstünden ilk önce dolapları toplayayım.
Tamam. O zaman 3, 2, 1 ve Bahar'ın süresi başladı.
Aynen.
10.000 liraya son bir gün kala 4. gün temizliğimiz. Haydi bakalım. Şimdi yalnız evde de sıcak su yok bu arada.
Ne yapacağız?
Kettle'lar gelecek. Kettle'larla bir yandan iş yapacağız. Şimdi şunların içlerini bir hemen alalım. Nereden başlıyorsun Bahar?
Bu kokmuyor ya. Üstlerden başlayayım. Dolabın en üstlerini sileyim.
Tamam. Bu taraftan mı o taraftan mı?
Buradan başlayayım.
Bu taraf. Bence o taraftan başla çünkü ocağın üstü orası.
Aynen, fark etmiyor ya da.
En yağlı kısım orasıdır. Çabuk çabuk Bahar, evi hızlandırıyoruz hemen.
Bunu koparamadım ya.
Verin bana Bahar Hanım. Siz nasıl Karadeniz kadınısınız böyle?
Ama bu çok sert ama. Lütfen.
Bak dakika bir gol bir hemen kıza laf sokuyor.
Bu ayazı. Burada merdiven lazım bana.
Matruşka gibi yaptın tencereyi Kadir.
Vereyim.
Bir de kova.
Dolap fazlalığı evet var ama ondan iyi bir temizlik bekliyorum oradan. Çünkü çok göze çarpan yerleri var.
Aa, hepsi örtünün üzerine akacak Kadir.
Sen zaten kirli, neyi temiz sanki?
Olmaz öyle şey. Benim şartıma şurtuma hiç uygun değil.
Senin şartın şurtun beni ilgilendirmiyor. Benim kendi şartım şurtum.
Benim şartım şurtum geleneksel bir kere.
Senin şartından şurtundan bana ne?
Ne demek bana ne?
Bana ne senin şartından şurtundan?
Şart şurt standarttır.
Şu tabureyi verin bana da şu üste bakayım.
Sen benim dediklerimi ciddiye almıyorsun ama dolaptaki bütün yağlar makinenin üzerindeki beze aktı.
Evet, makinenin üstündeki bez de zaten yeni gelenin duvağı.
Duvak olmasa da üzerinde ekmek kırıntıları var Kadir. Bu yaptığın iş değil valla.
Huu!
Ne oldu Kadir?
İnanamıyorum. Vay dedesine, bu nasıl dolap üstü ola?
Mis gibi dolap işte.
Gibi evet, senin mis anlayışın bu. Buna var ya ne yapılmalı? Senin orası da öyle mi?
Bayağı çok kötü ya. Tel lazım buraya.
Eyvah eyvah eyvah.
İnşallah çıkar.
Şimdi bu ıslak bezle ben burayı bir alayım. Ondan sonra da yağ sökücüyü basayım. Orayı temizleyene kadar burası da yumuşasın hemen.
Yandınız Bahar Hanım, yandınız.
Vallahi yağ sökücüsünü bitirdim burada.
Bütün enerjinizi orada harcarsanız valla zamanınız yetmez Bahar Hanım.
Hızlı hızlı sürtmem lazım.
Bahar mutfaktan 2 saate çıkamaz. Bilmiyorum, çıkamaz yani. Mümkün çok dolabı vardı.
Şimdi önce şunun bir çamurunu bir alayım.
Çıkıyor mu Kadir?
Çıkıyor çıkıyor, yağ değil tozmuş. Tozmuş ama kötü bir toz. Şuna bakar mısın? Dolabın üstünden çıkan su.
Altın mı arıyorsun suyun içinde Kadir?
Nehir suyunu arıtıyorum. Evet, ben şimdi oraya hemen bir yağ sökücünü sıkayım. Orası bir hışıldasın.
Evet, yağlar nasıl akıyor? Bence burayı da çekin.
Boyum yetişmiyor. Rabbim her yerimi donanımlı yaratmış da bir 5 santimi bana vermemiş. Vardır bir hikmetinde sual olunmaz da.
Bacağıma neden tutunuyorsun Kadir?
Tutunacak dalım mı var şu anda?
Pis pis ellerinle.
Ya arkası beni deli etmiş şu pantolonu 2 sezondur giyiyorsun.
Sana da bir şey beğendiremiyorum Kadir.
Artık yaz geldi, <laughs> kışın olacak.
Gören de seni Raşit Bazıbağlı giydiriyor zannedecek.
Raşit abim seviyor benim giyim tarzımı.
Aa, ona ne şüphe. İbret olsun diye herkese gösteriyormuş.
<laughs> Dikkat edin, çoluğunuz çocuğunuz böyle. <laughs> Bak, <laughs> en sabah sabah beni güldürdü. Bak gördün mü?
Gördüm gördüm.
Teşekkür ediyorum. Bahar sen daha yağ sökücü mü sıkırsan kız?
Her bütün dolaplara sıktım ama. Bir tek sileceğim çıkacağım.
İyi yapmışsın ama bir an önce üste girme. Vallahi bir merdiven vermediniz, omuriliğim uzandı uzanacağım diye.
Bahar o mutfakta çok zorlanacak. Eğer gerçekten mutfağı güzelce arındırırsa benden güzel bir puan alacak.
Ya arkadaş ben bu işi yapıyorum ya. Yani bazen diyorum kendimi abartmayayım. Ama bu sefer de canım kendime haksızlık yaptığımı düşünüyorum.
Bunlar katman olmuş ya.
Zaten zomzom iş yapanlar bile kendilerine kadar abartırken. Evet yeter, gördün değil mi? Devamını da getireceğim ben şimdi. Senin inmen gerekiyor artık. Evet yine Kadir Ezildi öğlenin ilk dakikalarında muhteşem parmaklarıyla harikalar yaratmaya devam ediyor. Bahar'cığımız neler yapıyor birazdan onu da göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.